Şimdi e, Ebru az önce bize önemli bir şey hatırlattı aslında. Bunu gerçekten biz sürekli göz önünde bulundurmamız gereken bir şey. E, Türkiye'nin özellikle İsrail'le tabii ki e, zararlı politikalarını bir yana bırakıp hatta onları da e, arabuluculukla düzeltmeye çalışıp e, doğal bir müttefiki olarak İsrail'i kabul etmesi bölgede çok önemli. Çünkü aslında gerçekten baktığımızda İsrail Türkiye'nin doğal müttefiki konumunda bölgede. E, mesela biraz e, Güneydoğu'ya gidiyoruz, hemen Lübnan'da. Lübnan'da ne Türkiye'nin bir sorunu var ne İsrail'in. Fakat Lübnan'da mesela Hizbullah'la hem Türkiye'nin sorunu var hem İsrail'in. Golan Tepelerinde kendi güvenliğini sağlamak için çok e, sıkıntı yaşıyor İsrail. Türkiye ile aslında ortak orada bir karşı durduğu bir grup var. E, aynı şekilde de El-Kaide mesela hem İsrail'e karşı hem Türkiye'nin politikalarına karşı. Orada da e, beraber olarak karşı durdukları fakat beraber hareket etmeyip teker teker karşılık vermeye çalıştıkları yeni bir grup var. Bakın bunlar mesela aslında o iki ülkenin, hatta Amerika'yı da ilk başta aralarına alıp ortak bir şekilde cevap vermeleri gereken iki nokta. Hamas mesela e, İsrail anlaşma sorunları yaşıyor. Özellikle şu son dönemdeki e, yeni anlaşma ön planda olduğu için. Fakat e, bakıyoruz mesela Türkiye ile arası çok iyi Hamas'ın. Türkiye bu konuda gerçekten aracı, e, arabulucu olabilir. Çok uzun süredir e, devam eden bu barış konuşmaları Türkiye'nin de arabuluculuğuyla gerçekten inşallah e, ilk defa son e, noktasına gelebilir. Türkiye ile...
Aslında pardon Ceylan, Ceylancığım, İsmail Haniye e, Başbakanımız ne derse yapar normalde, yani o çok büyük bir avantaj Türkiye için.
Evet.
Dolayısıyla Hamas'la bir barış ortamı sağlamak, özellikle de Hamas demişti ki Türkiye'nin dış politikasını örnek alıyoruz. Bir barışçıl dış politikaya bu şekilde adım atabilir gerçekten.
E, gerçekten çok önemli bu inşallah ve e, Filistin halkı da Türkleri çok sever.
Evet.
Filistin halkının normalde Gazze'ye gidersiniz, orada e, Türk şehitleriyle ilgili e, olan anıtı görebilirsiniz.
Evet.
Teker teker isimlerinin o anıtın üzerine yerleştirildiğini ve onun üzerinde e, önünde dua eden insanlar görebilirsiniz.
Tabii.
E, normalde Türk insanların da Filistinli insanlar çok seviyor. Gerçekten Türkiye doğal bir arabulucu rolü orada üstlenebilir. Bu e, Arap-İsrail barışı için çok önemli bir adım olur. E, aynı şekilde Amerika ile de şimdi tabii ki bazı yanlış hareketleri oluyor. Onları biz de eleştiriyoruz. Fakat hemen de gerçekten e, bütün Orta Doğu'da birisinin başı sıkışsa hemen Amerika niye müdahale etmiyor, bize niye yardım etmiyor diyor. Şimdi çok fazla yatırımı olan, çok fazla yerde askeri üsleri olan, çok fazla noktalarda e, girift konularda kendisini ön plana koymuş bir ülke Amerika. E, ne de olsa. O yüzden Amerika ile de mutlaka ortaklığımızı daha da geliştirerek, e, onlarla da yine arabuluculuğu görevini daha da geliştirerek aslında Türkiye'nin ortak hareket etmesi Türkle, hem Türklerin hem bütün bölgedeki ülkelerin çok fazla lehine olacak bir şey. Dolayısıyla Türkiye'nin e, burada akılcı politika göstermesi aslında herkesin lehine, sadece Türk insanlarının lehine değil.
Hı hı. Tabii.
E, Türkiye çok yakın bir zamanda bir program vardı. Belki seyretmiş olanlar olabilir, İngilizce bir program. E, Türkiye Orta Doğu'nun yeni İsviçre'si diye. Gerçekten nereye bakarsanız bakın her e, her türlü konumda Türkiye o kişilerle konuşabilecek konumda. Normalde mesela e, Lübnan'la e, Rusya'nın arası çok çok açık. E, fakat Türkiye hem Rusya ile yakın hem Lübnan'la yakın. Veya e, daha farklı şekilde örneğin İran'la İsrail birbirleri hakkında çok gergin. Fakat Türkiye hem İran'la şu anda konuşabilecek konumda hem İsrail'le konuşabilecek konumda.
Evet, evet.
Bütün böyle e, normalde insanları gergin tutan hala bölgenin birbirine e, tam olarak kenetlenmemiş olmasına e, vesile olan birçok konuda Türkiye daha e, güçlü adım atarak aslında ön plana bir arabulucu olarak çıkabilir. Şimdi bu neden böyle oldu? Türk politikacılarımızın tabii ki e, yeteneklerinin Allah vesile et, ediyor. Fakat e, Allah onu vesile ediyor. Aslında kaderde böyle olduğu için böyle. Türkiye'yi Allah kaderde altın çağda olduğumuz için e, doğal bir arabulucu, doğal bir mehdiyetin merkezi olarak yarattığı için böyle.
Hı hı.
Yoksa herhangi bir insan çok akıl gösterdiği için öyle değil. Hepsi, bütün aklı, bütün zekayı Allah, Allah ilham eder insanlara. E, Türk İslam Birliği'nin olacağı için ve Türkiye bu birliğin merkezi ve lideri konumunda olacağı için bu geçtiğimiz altmış yetmiş yıl boyuncaki e, sürdürülen politikayı aslında Allah'ın bize ilham ettiğini, bizim o dönemde hoşumuza gitmeyen bazı olayların da şu anda hayırla bize geri döndüğünü Allah bizi gösteriyor inşallah.
Evet. İnşallah.